Altın olsun. Altın olsun ki sebebin olanların ciğerini sökeceğim. O Alaaddin'in
Destur. Melike Hatun. Destur. Hakikati öğrenmeden iftiraya devam edersin. Yapmayasın.
hakikat. Hakikat dersin. Gel. Gel bak. Bak bak. Hakikat burada bir bak. Öyle buz gibi yatar hakikat.
Anasın. Seni en iyi ben anlarım dedim. Ama sen hala diş bilemeye devam edersin. Sana rağmen evladının katilini bulacağız ya, işte o vakit utanırsın.
Katil belli. Katil oğlun. Alaaddin. Alaaddin kansızlık etti. Oğlumun nişanlısını kaçırdı. Namusuna tasallut etti. Oğlumun canını aldı. Sen bana ne anlatırsın?
Öfken aklına gem vurur gayrı. Acını edebinle yaşa. Ayıp.
Ben edebi senden mi öğreneceğim Bala? Senden mi öğreneceğim ben edebi?
Melike Hatun, Melike Hatun.
Bala! Edebi ben senden mi öğreneceğim? Bırak! Bırak!
Melike Hatun.
Bırak! Bırak! Bırak!
Kendine gel Melike Hatun.
Ha?
Kendine gel, ne edersin?
Bırak!
Sınamayasın beni. Sabrım taştı taşar.
Bala sabır sınamak ne ki? Senin soyunu kurutacağım. Senin soyunu kurutacağım Bala. Sen dur. Sen dur Bala. Melike Hatun'la asıl şimdi tanış olacaksınız Bala.
Bana bak. Bu seferlik seni bağışlarım. Ama, ama tekrarı olan da acın dahi kaçışın olamaz. Elçim, kızım evladıyla vedalaşırken başında bacı yanar kalsın.
Bırak!
Oğuldur Bala Hatun. Gereğini edeceğiz.
Çıkın! Çık!